Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz. L C Waikiki'de yine güzel kıyafetler bulunmakta. L C Waikiki'de şöyle bir kot elbisemiz var arkadaşlar. Kot elbisemizin yanlardan şöyle fileler, pardon cepleri var. Ve kısa kollu yuvarlak yaka geliyor. Eteğim, elbisemiz. Elbisemiz arkadan fermuarla kapatılmış. Elbisemiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı altı yüz on nokta kırk dokuz. İndirimli peşin fiyatı beş yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine bir elbisemiz. Siyah renk, önden düğmeli elbisemiz. Yakalı ve kısa kollu elbisemiz arkadaşlar. Elbisemizin taksiti fiyatı üç yüz doksan dokuz nokta elli dokuz, indirim pardon peşin fiyatı üç yüz elli dokuz nokta doksan dokuz. Yine güzel bir elbisemiz var arkadaşlar. Şöyle delik işi bir elbise. Elbisemiz kısa kollu ve yaka geliyor arkadaşlar. Elbisemiz astarlı arkadaşlar. Elbisemiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz elli dört nokta doksan dokuz. İndirimli taksiti fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tuniğimiz var. Bahar dalı gibi çok güzel şıkır şıkır bir tunik. Önden düğmeli, yakalı ve kol ağızları düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Yanları şöyle hafif oval getirilmiş. Güzel şıkır şıkır bir tunik arkadaşlar. Tuniğimizin taksiti fiyatı beş yüz elli dört nokta doksan dokuz, peşin fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şöyle sade bir tuniğimiz yine. Önden düğmeli arkadaşlar. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış. Yanları hafif oval gelmiş arkadaşlar. Yakalı bir tuniğimiz. Tuniğimizin taksi fiyatı altı yüz on kırk dokuz, peşin fiyatı beş yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine bir tuniğimiz. Tuniğimiz önden düğmeli. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış. Yanları hafif oval gelmiş arkadaşlar. Yuvarlak yaka tuniğimiz.
Tuniğimiz indirimde. İndirimli taksitli fiyatı üç yüz otuz iki nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şöyle güzel bir elbisemiz var arkadaşlar. Elbisemiz üç parçadan oluşuyor ve beli geniş lastikli, yakası bağcıklı ve lastikli, kol ağızları lastikli arkadaşlar. Güzel bir elbise arkadaşlar. Elbisemizin taksi fiyatı beş yüz elli dört nokta doksan dokuz, peşin fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine bir elbisemiz. Elbisemiz üç parçadan oluşuyor arkadaşlar. Beli lastikli, boyun kısmı lastikli, kol ağızları serbest bırakılmış elbisemiz. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta kırk dokuz, peşin fiyatı dört yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine bir elbisemiz. Elbisemiz askılı, beli lastikli, iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Beyaz renk, sade, güzel bir elbise. Elbisemiz arkadan tek düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Elbisemizin taksi fiyatı beş yüz on nokta elli dokuz, peşin fiyatı dört yüz elli dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir gömleğimiz var. Beyaz renk, önden düğmeli tabii ki. Şöyle gördüğünüz gibi kol ağızları düğmeli. Sade bir gömleğimiz, yan tarafı hafif ovalleştirilmiş.
En çok yakışacak hediyeler L C WAİKİKİ'de. Hayatımızın ilk kahramanı babalarımız var iyi ki. Tüm babalarımızın
Gömleğimizin taksi fiyatı altı yüz altmış beş nokta doksan dokuz, peşin fiyatı beş yüz elli, beş yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şöyle bir gömleğimiz var, çizgili, arkası hafif uzun bırakılmış, bir tık yanları oval geliyor. Gömleğimizin kol ağızları çift düğmeyle kapatılmış. Gömleğimizin taksi fiyatı altı yüz on nokta kırk dokuz, peşin fiyatı beş yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir gömleğimiz var. Delik işi bir gömlek. Pembe renkle çok güzel uyum içinde olmuş. Kol ağızları tek iki düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Yanları hafif oval getirilmiş. Güzel bir gömlek.
Gömleğimizin taksi fiyatı beş yüz elli dört nokta doksan dokuz, peşin fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolonumuz var. Kot pantolonumuz. Pantolonumuzun beli lastikli ve bağcık, lastikli ve bağcıklı. Yanlarda cepleri var arkadaşlar pantolonumuzun. Kot pantolonun avantajlarından birisi, çok rahat olur. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk üç nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine güzel bir kot pantolonumuz arkadaşlar. Dar paça gelmiş. Pantolonumuzun beli lastikli. Pantolonumuzun yanlarda cepleri yok ama arkada iki tane cebi var. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz doksan dokuz nokta elli dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz elli dokuz nokta doksan dokuz. Evet, güzel bir şortumuz var arkadaşlar. Şortumuzun beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri olan ve önü fermuarlı ve düğmeyle kapatılmış çok fonksiyonlu bir şortumuz arkadaşlar. Şortumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz otuz iki nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir şortumuz var. Şortumuz önden iki tane filesi var. Fermuarlı ve kopçalarla kapatılmış. İki tane cep var. Her yanda birer tane beli. Evet, şortumuzun arkadan görüntüsü böyle ama o cepler kullanılmıyor. Sadece süs olarak bırakılmış. Şortumuzun taksi fiyatı yüz doksan dokuz nokta yetmiş dokuz, peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir body tişörtümüz var. Yakası kare şekilde getirilmiş ve kısa kollu sade bir body tişörtümüz arkadaşlar. Body tişörtümüz indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine şöyle güzel bir body tişörtümüz var. Düşük kollu ve aşağıdan şöyle bağcıkla bağcık yapılmış sade bir body tişörtümüz arkadaşlar. Tişörtümüzün fiyatı, taksi fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir tişörtümüz. Tişörtümüzün kol ağızlarını şöyle güzel bir model yapılmış ve lastikli.
Şöyle yuvarlak yaka geliyor. Evet, tişörtümüzün taksi fiyatı iki yüz elli beş nokta yirmi dokuz, peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bayanlar için şöyle güzel rahat spor ayakkabılar var. Evet arkadaşlar, ayakkabımız indirimde. İndirimli taksi fiyatı beş yüz elli dört nokta doksan dokuz. İndirimli peşin fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, spor ayakkabımızın bir başka rengi de şöyle var arkadaşlar. Fiyatları aynı mı? Değil tabii ki. Fiyatları bunun, bu da indirimde. Bu ayakkabımız da indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz doksan dokuz nokta kırk dokuz. İndirimli peşin fiyatı dört yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet. L C Waikiki'de şöyle terlikler var arkadaşlar. Güzel rengarenk. Yazın rahatça giyilebilecek terlikler. Peki bunların fiyatları ne? Bunların fiyatlarına şimdi bakalım. Bu terliğimizin fiyatı şöyle ta indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Şöyle bir terliğimiz yine var. Bu da indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk üç nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Şimdi şöyle bir terliğimiz yine var arkadaşlar. Bu terliğimiz de indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Şöyle bir de parmak arası terlikler var arkadaşlar. Bir de bunların fiyatlarına bakalım birkaçının. Evet, şöyle kırmızı renkte olanı var ve bunun fiyatı indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz kırk dört nokta yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz. Ve tabii ki beyaz renk olanı var. Şöyle arkadaşlar. Bunun da indirimli fiyatı, taksi fiyatı yüz doksan dokuz nokta yetmiş dokuz, peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz. Kız çocukları için şöyle güzel bir elbise arkadaşlar.
İki parçadan oluşuyor elbisemiz. Çiçekli ve çok güzel bir elbise. Çocuklar için rahatlıkla giyilebilecek bir elbise. Elbisemizin arkadan görüntüsü böyle arkadaşlar. Beline kadar düğmeli olan, düğmeyle kapatılmış bir elbisemiz arkadaşlar. Elbisemizin taksiti fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine kız çocukları için şöyle güzel bir elbisemiz var. Elbisemiz iki parçadan oluşuyor. Ön kısımdan şöyle bir model yapılmış. Önden düğmeli ve şöyle bağ, bağcık kullanılmış. Güzel bir elbise modelimiz. Elbisemizin arkadan görüntüsü böyle, beli lastikli arkadaşlar. Elbisemiz düşük kollu bir model. Elbisemiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı üç yüz otuz iki nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine kız çocukları için çok güzel bir elbise. Ve şöyle iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Üst tarafta baskı yazıları var. Ve elbisemizin model şöyle yapılmış. Şık bir elbise olmuş arkadaşlar. Evet, elbisemizin arkadan görüntüsü böyle. Belimi, arka, elbisemizin ar-, belden lastikli ve düşük kollu arkadaşlar. Elbisemiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi nokta kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine kız çocuklar için şöyle kot bir etek. Beli lastikli, sade bir etek arkadaşlar. Eteğimiz in, indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi nokta kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, erkek çocukları için şöyle güzel bir gömlek. Gömleğimiz kısa kollu, yakalı, düğmelerle kapatılmış. Güzel bir, rahatlıkla giyilebilecek bir gömlek. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı yüz doksan dokuz nokta yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yine gömleğimiz var. Gömleğimizin tek taraflı bir cebi var. Kısa kollu, yuvarlak yaka gelmiş. Gömleğimiz düğmelerle kapatılmış tabii ki. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksite fiyatı yüz altmış altı nokta kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şöyle güzel bir gömleğimiz var yine arkadaşlar. Askeriye yeşili gömlek, kısa kollu, güzel yuvarlak yaka gömleğimiz. Gömleğimizin taksi fiyatı iki yüz yetmiş yedi nokta kırk dokuz, peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, erkek çocukları için yine şöyle tişörtlerimiz var arkadaşlar. Önü baskı desenli, güzel kısa kollu tişört.
Değerli misafirlerimiz, tüm yüzde giyim
Tişörtümüz indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz otuz üç nokta on dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz on dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine şöyle bir tişörtümüz erkek çocuklar için önü baskı desenli ve güzel bir kısa kollu bir tişört. Tişörtümüzün taksi fiyatı yüz doksan, yüz altmış altı nokta kırk dokuz, peşin fiyatı yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine erkek çocukları için pantolonlar. Pantolonumuz şöyle etek kısmı rahat. Yanlarda cepleri var. Beli lastikli ve bağcıklı arkadaşlar. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine güzel bir pantolonumuz var. Paça kısımları lastikli ve yanlarda cepleri var paçasının ve yukarıda da iki tane cep var. Beli lastikli ve bağcıklı. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet, yine şöyle erkek çocukları için kot pantolon arkadaşlar. Kot pantolonlarımızın etek kısmı lastikli ve paça kısımlarının yukarıya doğru cepleri var.
Bayramın sevinci de paylaşmanın mutluluğu da L C Waikiki hediye kartla kasa noktalarında.
Yukarıda da cepleri var ve beli lastikli ve bağcıklı.
Bu mutluluğa ortak olup hediye kartı almak isterseniz
Evet, arkada da şöyle iki tane cebi var arkadaşlar. Bol cepli bir pantolon.
Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz on nokta yetmiş dokuz. İndirimli peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, erkek çocukları için mayolar var böyle. Ve bu mayoların ikincisi kasada yüzde elli indirimli. Fiyatlarına şöyle bir bakalım mayolarımızın. Evet. Mayomuzun taksi fiyatı yüz doksan dokuz nokta yetmiş dokuz, peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz. Evet, şöyle bir mayomuz var. Bu mayomuzun da fiyatına şöyle bir bakalım. Evet, mayomuzun da taksi fiyatı iki yüz yirmi bir nokta doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Hayatımızın ilk kahramanı babalarımız var iyi ki. Tüm babalarımızın babalar günü kutlu olsun.
İkincisi kasada yüzde elli indirimli. Evet arkadaşlar, kız çocukları için şöyle mayolar var. Tabii ki kız çocukları için de aldığınız her mayonun ikincisi yüzde elli indirimli arkadaşlar. Mayomuzun indirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş yedi nokta kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. İkincisi kasada yüzde elli indirimli. Evet arkadaşlar, şöyle bir mayomuz var. Üzeri tişört şeklinde olan kısa kollu ve altı da şort şeklinde olan ve bunun fiyatı, pardon arkadaşlar, şöyle üst tarafı şöyle arkası düğme, çırt çırtlı düğmeli ve tabii ki alt tarafı da şöyle etekli ve şortlu.
Değerli misafirlerimiz, tüm yüzme giyim ürünlerimizde ikinci ürüne yüzde elli indirim.
Arkadaşlar etiketi koptuğu için şuradan ekrandan sağ olsun gösterelim dedik. üç yüz elli dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir mayomuz var. Üzerinde baskı desenli yazısı var. Kız çocukları için güzel bir mayo. Mayomuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz altmış altı nokta kırk dokuz. İndirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz nokta doksan dokuz. Bütün bu saydığım mayoların ikincisi kasada yüzde elli indirimli arkadaşlar. Arkadaşlar L C Waikiki'de kadın, erkek, çocuk bütün tamamının mayolarında ikincisi kasada yüzde elli, yüzde elli indirimli gördüğünüz gibi.